Adamın kim olduğunu biliyor musun?
Kılın teki lan işte.
Vazgeçmiştim ama lakabımı ilk defa yüzüme söyleme cesaretini gösteren bu arkadaşın kekine bir tatmak istiyorum.
Kek benim değil yalnız, bayanın.
Bayan mı? <laughs> Bu çılgın üçlünün ürünlerini gerçekten çok merak ettim. Getirin bakalım bir. Ayağınıza gurme gelmiş nasıl olsa.
2 dakika dolapta dursa olur mu? Bu bayağı bir bekledi de bu şey oldu. Aktı hep, toparlasın kendini, olur mu?
Sıra bana geldi işte. Ya bittim ben. Keşke hocalara gidip her şeyi söyleseydim. Ben rezil oldum.
Rezil falan olmayacaksın. Merak etme. Halledeceğiz.
Ya nasıl ama nasıl Ateş?
Ya biraz daha vakit kazanabilseydik. Böyle daha iyi oldu sanki abi.
Ya bittim ben. Var ya bittim ben. Ya ne yapacaksan yap. Tabii işler sarpa sardı ya, kaç hemen. Sen busun işte, busun sen.
Şuayb abi.
Gel gel.
Aa, benim diktiğim takım.
Biraz dolapta dinlenince kendine geldi. Afiyet olsun efendim.
Efendim. Tadım yapıyorum, bitirince geleceğim. Canlı yayın saatim kaçtaydı dediniz? Asistanım bir şeyleri karıştırmış olmalı. Hemen geliyorum. Lütfen arayın. Bu muhteşem kekinizi bir de mekanınızda yiyeceğim.
Toplayın bizim kekleri, pastaları. Şefe de haber verin, onunla konuşacağım. Çabuk hadi çabuk.
Demir abi neredesiniz ya?
Kardeşim sen geç arabaya, biz geliyoruz şimdi. Müdür! Sana zahmet. Bir tane garson arkadaştan rica edelim bizim kekti, pastaydı, o mantılar falan arabaya kadar getirsinler. Kenan komutan öyle istedi. Tamam. Hadi.
Neymiş arkadaş bu kek bu kadar ya?
Ama bu kek bayağı büyülü kek. Hayır yani bu cadalozun keki bu kadar nasıl fantastik. Ay ben bunu beğendiğimi nasıl söyleyeceğim, söyleyemem ki.
Ayşen Yılmaz. Tek bir elbise ama çizgileri ve sunum harika. Sınıfı geçtiniz. Tebrikler.
Sınıfı geçtim.
Geçtik be geçtik.
Çok şükür.
Geçtik be geçtik.
Devrem. İşin düşmeyince hiç aramıyorsun.
Vay Devrem. Aslan Devrem bulmuşsun kıyafetleri. Bak Devrem bu benim Hasan. Yandım deyince yardıma koşar. Yandım Hasan. Yandım. Bak
Sen plakayı verince anında enseledik. Kayınpederinin bir mantısını yeriz artık.
Ne demek? Ya şu kıyafetleri bir sahiplerine ulaştıralım. Siz mantılardan mantı beğenin.
Sen niye oynuyorsun? Gülnaz Hanım, ben daha fazla dayanamayacağım. Asla asla bu düğünü kendi referanslarım arasına alamayacağım. Çok üzgünüm.
Sana teşekkür etmek çok zor.
Tahmin edebiliyorum. Ama yine de sen teşekkür edemesen de ben rica ederim. Ne demek? Ayrıca o kusursuz işçiliğin ve o iğne oyası dikişinle sen zaten geçerdin bu sınıfı.
Peki o kusursuz işçiliği ve iğne oyası dikişi eniştem de giyse geçebilir miydim sınıfa?
Bak öyle deme şimdi. Şu Ayıp abi yedirtmem. O kendini feda edip ortaya atılmasaydı ben hazırlanacak vakti hayatta bulamazdım. Bakma sen. Kral hareket yaptı Şuayb abi.